22 Ocak 2022 Cumartesi gününden hepinize merhaba. Amerika'ya göre öğle saatlerindeyiz. Türkiye'de akşam oldu bile. Birkaç saat önce Sedef Kabaş'ın eleştirel muhalif kimliğiyle bilinen köşe yazarı, televizyon yorumcusu ve halkla ilişkiler uzmanı Sedef Kabaş'ın tutuklandığı bilgisi geldi. Sedef Kabaş dün gözaltına alınmıştı. Gözaltına alınma sebebi de son tweet'i gösterilse de sebep olarak Sedef Kabaş uzunca süredir muhalif kimliğiyle bilinen ve bu konuda Türkiye'de olmasına rağmen çekinmeden yazan cesur bir isimdi. Belli ki bu sarayda rahatsızlık yapmış Sedef Kabaş dün bir Çerkez atasözünü paylaşmıştı. Öküz saraya çıkınca saray ahır olur. Bu tweetten neden saraydakiler alındı? Neden bundan sonra Cumhurbaşkanlığına hakaret davası açıldı? Anlamak zor. Yani hakim acaba bugün tutuklama kararını verirken nasıl burada sözü edilen öküzün ve sarayın Erdoğan ve sarayı olduğunu kanaat getirdi? O zaman hakimin de Erdoğan'a hakaretten yargılanıyor olması gerekir aslında. Ya bunlar Türkiye'nin saçmalıkları. Kurt kuzuyu yemeği kafaya koymuş zaten. Dolayısıyla mutlaka bir bahane bulunacak muhaliflerin tutuklanması için. Yani gözünün üstünde kaşın var diyerek herkes tutuklanabilir Türkiye'de. Öyle bir atmosfer içindeyiz. Sedef Kabaş da artık bir siyasi tutsak. Tıpkı binlerce, on binlerce masum siyasi tutsak gibi. Fakat burada Sedef Kabaş olayında verilen tepkilerden birisi aslında bütün bu olanlara müstahaksınız dedirtti bana. Oda TV'den Müyesser Yıldız, kendisi de bir süre tutuklu kalmıştı. O zaman onun tutukluluğuna da itiraz etmiştik bir sürü insan. Ama Müyesser Yıldız bakın Sedef Kabaş'ın tutukluluğuna itiraz ederken nasıl bir tweet atmış. Kim bu polislerin sıkı sıkıya tuttuğu kadın? Cinayet mi işledi? Çocuk tecavüzcüsü mü? Yoksa Meriç'ten kaçmaya çalışırken yakalanan bir terörist mi? Askeri casusluktan gözaltına alınan ben bile böyle götürülmemiştim. Yani şimdi neresinden başlayayım? Diyeceksiniz ki Oda TV'den zaten hayırlı bir şey çıkmaz, o ayrı ama yani Meriç'ten geçen terörist dediğin kim? Meriç'ten geçerken boğulan çocuklar mı, anneler mi, devlet memurları mı, hakimler mi? Müyesser Yıldız tıpkı Oda TV'deki benzerleri gibi kitlesel bir nefret hissiyle hareket ediyor. Suçun şahsiliği ilkesini tamamen unutmuş. Meriç'ten geçmeye çalışan, yani onların FETÖ'cü tırnak içerisinde kullanıyorum elbette, dediği bütün insanları peşinen suçlu kabul etmiş. Hani insanın aklından da şöyle bir şey geçmiyor değil. Bir gün gelir de Meriç'ten kaçmaya mecbur kalırsanız acaba o gün ne diyeceksiniz? Yani biz de kaçıyoruz Meriç'ten ama aa yo biz onlardan da değiliz, biz farklıyız. Biz daha üstün kabul ediniz. Yani yaptıklarının bundan farkı yok. Hani bu kafadakiler için bazen gerçekten Erdoğan az bile yapıyor demeden edemiyorum. Bu kabilecilikle Türkiye'nin bataklıktan çıkmasına imkan yok.
Kabilecilik demişken haftanın en önemli gündemlerinden birisi Sezen Aksu'nun linç edilmesiydi. Aslında daha bir hafta önce Enes Kara ve daha sonra da Bahadır Odabaşı'nın iç burkan, iç yakan intiharlarını, ölümlerini konuşuyorduk. Ve bu konudaki ayrımcılıktan bahsediyorduk. Fakat Türkiye öyle bir cinnet atmosferinden geçiyor ki en acı haberler bile 2 günde eskiyebiliyor. Sezen Aksu'nun 5 yıl önce yazdığı bir şarkı nedeniyle linç edilmesini önce ciddiye almadım. İşte Türkiye'deki her zamanki saçmalıklardan biri dedim. Ama ne zaman ki Erdoğan cami kürsüsünden Sezen Aksu'yu hedef gösterdi ve o dilleri koparırız dedi. O zaman eyvah dedim. Yani Sezen Aksu için tehlike çanları çalıyor. Sezen Aksu güya Hazreti Adem'e cahil demiş. Yani demiş olsa bile ne olur? İfade özgürlüğü kapsamında aslında insanlar bize göre ya da başkalarına göre rahatsız edici fikirleri söyleyebilme özgürlüğüne sahip olmalı. Zaten ifade özgürlüğü bu. Yoksa herkes aynı fikirdeyse zaten ifade özgürlüğüne gerek yok. Yani herkes zaten aynı fikri söyler. Türkiye'de bu ifade özgürlüğü meselesi anlaşılmış değil. O yüzden Sezen Aksu'yu savunurken aslında öyle demek istemedi, böyle dedi. İşte Kur'an'da da Hazreti Adem için şöyle deniliyor falan gibi savunmaları da gereksiz buluyorum. Bu bile Türkiye'de ifade özgürlüğü olmadığının kanıtı. Sezen Aksu gerçekten ülkenin nadir milli değerlerinden birisi. Yani siyasi görüşüne, etnik kökenine, dini inancına bakılmaksızın herkesin şarkılarıyla büyüdüğü, ortak duygulara tercüman olmuş çok değerli bir ozan aslında. O yüzden de hepimizin hayatına dokunmuş bir insan ve bu nedenle yalnız bırakılmaması gerekiyor. Sezen Aksu pek çok meslektaşının aksine bazı konularda, kritik konularda elini taşın altına koymayı bilmiş bir insan. Cumartesi Anneleri, Kürt meselesi, barış süreci. Ama her ne hikmetse 2016'dan beri yaşanan KHK zulmüne, on binlerce insanın sosyal ölüme mahkum edilmesine bir ses çıkarmadı. O konuda bir hayal kırıklığımız olsa da Sezen Aksu'nun bugün hepimiz yanında olmak zorundayız. Ama maalesef memleketteki kabilecilik orada da kendini gösterdi. İşte Yılmaz Özdil'inden diğer yetmez ama evet düşmanlarına pek çok kişi Sezen Aksu lincine ortak oldular. Yine de sosyal medyada Sezen Aksu'ya müthiş bir destek yağdı. Fakat ben sosyal medyadaki desteğin yalancı olduğunu genellikle düşünüyorum. Yani insanlar tutuklanana, gözaltına alınana kadar hatırlanıyor. Ondan sonra hop başka bir günden başka bir tutsak. Her gün şu yalnız değildir, bu yalnız değildir diye hashtagler açılıyor. Sonra insanlar kaderlerine terk ediliyor. Hele de maddi imkanınız, imtiyazlarınız yoksa mahvolmuş durumdasınız. Sezen Aksu elbette imtiyazlı birisi, maddi açıdan, ülkedeki itibarı açısından. Ama ona bile sadece kendisine güvenmesini önerirdim. Eğer Sezen Aksu benim dostum olsaydı, ona erişme imkanım olsaydı ona nasıl tavsiyede bulunurdum? Ona derdim ki bu tehditleri ciddiye al. Sezen Aksu ben bu videoyu çekmeye başlamadan birkaç dakika önce bir açıklama yaptı.
Kendisinden beklenildiği üzere yeni bir şarkı sözüyle bu lince karşılık verdi. Sezen Aksu Erdoğan'a Avcı ismini verdiği bir şarkıyla cevap verdi. Şarkının sözleri şöyle: Sen beni üzemezsin, zaten çok üzgünüm. Nereye baksam acı, nereye baksam acı. Ben avım, sen avcı. Vur bakalım. Sen beni sezemezsin, dilimi ezemezsin. Nereye baksam acı, nereye baksam acı. Kim yolcu, kim hancı, dur bakalım. Beni öldüremezsin. Sesim, sazım, sözüm var benim. Ben derken ben herkesim. Gerçekten anlayana manidar bir tepki. Ama yine de Sezen Aksu olsam temkinli davranır ve temkinli olurdum. Onun bir dostu olsaydım ona şu tavsiyeleri verirdim. Pasaportun hala geçerliyken ve yurt dışına çıkabiliyorken hemen yurt dışına çık. Türkiye'deki tüm mal varlığını elden çıkar ya da işte vekaletle oğluna bırak ya da kime bırakacaksa. Türkiye bankalarında tek bir kuruş tutma ve bu fırtına dinene kadar yurt dışında mümkün olduğunca Türklerden uzak bir yerde sözlerini yazmaya, müziğini yapmaya devam et. Peki Sezen Aksu bu lince uğrarken, Sedef Kabaş bile tutuklanmışken muhalefet ne yapıyor? Adeta memur misali haftadan haftaya olağan muhalefet şeklini sürdürüyor. Hadi Mehmet Baransu tutuklanınca sustunuz, o bavulcu dediniz. Hidayet Karaca cemaatçiydi. İşte Gültekin Avcı başkalarındandı. Selçuk Kozaağaçlı fazla solcuydu. Ahmet Altan işinize gelmedi. Binlerce, on binlerce kadın çocuk tutuklanırken yeni kapıya koştunuz vesaire. Ama memleket elden gidiyor, gitti bile. Yani bu kadar olağanüstü şartlar varken bile muhalefet birleşmeyecekse, hemen acilen koşulsuz bir şekilde bir araya gelmeyecekse ne zaman gelecek? Bence Türkiye'yi umutsuz vaka yapan iki temel sebepten birisi bu Müyesser Yıldız örneğinde ve benzerlerinde gördüğümüz kabilecilik ve nefret. Türkiye toplumu maalesef nefretle besleniyor, nefretten besleniyor. İkincisi de bu beceriksiz, basiretsiz, vizyonu olmayan dağınık muhalefet. Her tutuklama sonrası muhalefet bu karanlık bitecek diyor. Evet de nasıl bitecek? Yani hiçbir şey yapmazsanız nasıl bitecek bu karanlık? Bu soruya cevapları yok. Sadece klişeler, ezberlerle devam. Evet, geldiğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Keşke daha aydınlık günlerde, daha iyi haberlerle buluşabilsek ama maalesef Perşembenin gelişi çarşambadan belliydi. Yıllardır söylüyoruz, uyarıyoruz ama dinleyen yok. İşte bu videolarda ilerisi için birilerine arşiv olsun. Teşekkürler, görüşmek üzere.